Park kavgası kanlı bitti. Suriyeli grup diş teknisyenini bıçakladı. Gaziantep'te park kavgası kanlı bitti. İddiaya göre Suriyeli grup, bir kliniğin önüne otomobil park etti. Klinik çalışanlarının, gruptan araçlarını çekmelerini istemesi üzerine kavga çıktı. Kavgada bir diş teknisyeni bıçakla yaralandı. Öte yandan kavgayla ilgili sosyal medyada, Türk eczacının kolu satırla koparıldı, iddiaları yer aldı. Söz konusu iddialar üzerine Gaziantep Valiliğinden açıklama geldi. Yapılan açıklamada, iddiaların gerçeği yansıtmadığı vurgulandı. İşte haberin detayları. Gaziantep'in Şahinbey ilçesinde Suriyeli grupla bir diş kliniği çalışanları arasında çıkan park kavgasında bir kişi bıçakla yaralandı. Eyüpoğlu mahallesindeki özel ağız ve diş sağlığı polikliniği çalışanları ile Suriye uyruklu bazı kişiler arasında park edilen araç nedeniyle tartışma çıktı. Çevredekilerin müdahalesiyle sakinleştirilen taraflar, tekrar tartışmaya başladı. Çıkan kavgada poliklinik çalışanı diş teknisyeni Hamit Y, otuz sekiz, bıçakla kolundan yaralandı. Olay yerine gelen ambulansla kentteki özel bir hastaneye kaldırılan Hamit Y'nin sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. Kavga sırasında bir hafif ticari araçta zarar gördü. Tarafların yatıştırılması için bölgeye Çevik Kuvvet Şube Müdürlüğü'ne bağlı ekipler sevk edildi. Yaralanan H E M Ş E H R I M I Z evde istirahat etmektedir. Gaziantep Valiliğinden yapılan açıklamada, bazı sosyal medya mecralarında ve basında, kentteki Suriyeli bir sığınmacının tartıştığı bir Türk eczacının kolunu satırla vurarak kopardığına dair iddiaların yer aldığı hatırlatılarak, bununla ilgili açıklama yapılması ihtiyacının oluştuğu ifade edildi. Bugün saat on beş sıfır sıfır sıralarında Şahinbey ilçesinde bir diş polikliniği önünde aynı binada oturan kişiler arasında binanın park alanı nedeniyle tartışma yaşanmıştır. Tartışmanın kavgaya dönüşmesi neticesinde diş teknisyeni olan bir vatandaş, kimlikleri tespit edilen Suriye uyruklu üç şüpheli tarafından kesici alet ile sağ el kısmından hayati tehlike arz etmeyecek şekilde yaralanmıştır. Yaralanan hemşehrimiz evde istirahat etmektedir ve valimiz tarafından telefonla aranarak olay hakkında bilgi alınmış, ilçe kaymakamı tarafından evinde ziyaret edilmiştir. Tedavi süreci valiliğimiz tarafından takip edilmektedir. Adli süreç devam etmektedir.